İman zayıf oldu mu kemiği de çürüyor insan, eti de çürüyor, yağı da çürüyor, saçı da çürüyor, başı da çürüyor, aklı da gidiyor, beyni de gidiyor. Her yeri eriyip ölüyor. Çünkü sevgisizlik, şefkatsizlik vücut hücrelerini öldürüyor. Toksik etki yapıyor. Dayanamıyor vücut. Bir dayanıyor, iki dayanıyor. O güzelim kızlar, güzelim delikanlılar mum gibi eriyorlar ya. Perişan oluyorlar. Akşama kadar yatıyor, kalkıyor, ne yapacağını bilmiyor. Ağzı acımış, beyin dağılmış, hafızası gitmiş, mahvolmuş oluyorlar. Şeytan büyüsünü öyle yaptı işte. İnsanlardan imanı aldı. İman gidince insan bünyesi çöktü. Beyninin fonksiyonları bozuldu. Dikkat gitti, hafıza gitti, düşünme kabiliyeti gitti. Vücut hücreleri kendine saldırmaya başladı bir sefer. Derileri bozuluyor, dişleri bozuluyor, mahvoluyorlar ya. İmanda hücreler bayram eder. Saç hücresi, kaş hücresi, burun, ağız, dil, her yer bayram eder. Çünkü iman ona böyle şerbet gibi gelir hücreye.
İnşallah. İnşallah.
Hücre sırf kanla beslenmez. Çünkü ruh hakim bedene. Ruh canlı tutan o Allah'ın dilemesiyle. Ruh da imanla besleniyor. Ruhtan imanı çektin mi ruh mahvoluyor, vücuda saldırmaya başlıyor bu sefer. Vücudu içinde duramıyor garibim. Eziliyor. Ruh Allah'ın ruhu masumdur. Ama imansızlık olunca mahvoluyor, yapamıyor. Kurtulmak istiyor bedenden. O zaman vücuda saldırmaya başlıyor. Ondan sonra mahvoluyor insan. Delirtiyor insanı. Çünkü biz yaratılırken, ilk başta yaratılırken imana göre yaratılıyoruz. Yani imanla yaşayacak şekilde yaratılıyoruz. İman gitti mi bütün o sinirsel bozukluklar, bedensel bozukluklar başlar. Ne kadar imana giderse o kadar perişan olur insan. Delirtir insanı iman zafiyeti. Ne kadar imanlı işte o kadar sağlıklı, o kadar iyi, güzel olur. O kadar açılır, ferahlar. Ayeti diyor onun için dünyada güzellik veririm diyor dünyada. Hem zenginlik hem rahatlık, ferahlık. Hazreti Musa diyor katımızdan bir güzellik verdik diyor Cenab-ı Allah. Maşallah.